Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir papağan çizmeye karar verdim. Başlıyoruz. İlk önce papağanımızın kafası böyle. Şimdi arkadaşlar burayı turuncuyla yapacağız. Çünkü bura papağanımızın böyle yapmayacaktık. Şimdi baştan kırmızıya alıyoruz arkadaşlar. Dilini böyle. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir gün önce video çekemedim maalesef. O yüzden şimdi çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar benim birazcık kısık sesle konuşmam lazım ama bir şey olmaz çünkü kardeşim uyuduğu için. Saat de biraz geç aslında. O yüzden birazcık sessiz olmam lazım. Papağanın gözünü siyah yapacağız arkadaşlar. Bakın göz çok tatlı oldu arkadaşlar. Kafayı da böyle dimdik. Ama öyle yakışmaz da. Gözüm çok yandı. Şöyle. Arkadaşlar siz bunu eğer çizemezseniz bana haber verin. Ben size böyle yönlerini söyleyebilirim. Şöyle dilini boyadık ama dili bayağı çirkin oldu arkadaşlar. Büyük ve büyük şey oldu. Arkadaşlar ama çok tatlı olmuyor mu? Gerçekten.
Arkadaşlar siz bu kadar resmi nereden öğrendiğinizi sorarsanız kendim öğrendim. Çünkü neden? Babam yap kızım yap, becerebilirsin dedi. Gittikçe olacak dedi. O yüzden ben de yapmayı beceriyorum artık ve çok resmi artık çok seviyorum. Küçükken seviyor muydum bilmiyorum ama çok seviyorum resmi. Ödevden fazla seviyorum. Şöyle. Arkadaşlar hiç beğenmeyen var mı? Beğenmeyen varsa bir şey olmaz. Tekrar gene aynısını çizerim. Ay, şeyin sesi çok iğrenç geliyor. Arkadaşlar şu ön kısmının ucu bittiği için oradan yapamıyorum. O yüzden kenarlardan. Kardeşim üst kısmının ucunu bitirdiği için yapamıyorum. Hızlı hızlı boyamam lazım. Arkadaşlar ama like ve abone atmayı unutmayın ha. Atmıyorsunuz. Atarsanız çok sevineceğim aslında. Şimdi altına da bir tane çubuk yapalım. Şöyle. Çubuğumuz bayağı uzun oldu arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Kahverengi bayağı güzel boyuyor aslında. En güzel boya kahverengi. Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bitmeden bir göstereyim. Güzel oldu mu? Şöyle ama ağzı bayağı büyük oldu arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Gerçekten. Öbür videolarda inşallah resimlerim güzel olur arkadaşlar. Çünkü resimleri bulamıyorum nasıl yapacağımı. Bulamadığım için de olmuyor. Güzel. Bir de arkadaşlar aklımda ne çizeceğimi bir de videolarda görüyorum ya. Mesela 7 artı 2. Ondan çok güzel bir tavşan çıkıyor. Tavşana benzer bir şey çıkıyor. Ama tavşan mı fare mi bellisiz.
Şöyle. Ve arkadaşlar resmimiz bitti. Güzel oldu mu? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.